Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Mevlana hedanallah. Hamden tayyiben mübareken fih, cezilen cemilen daimen bidevami mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Vessalatu vesselamu ala Resulina, hadina, da'ina ilallah, şefi'ina indallah, Muhammedin Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve tabi'ine lehum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak. Fa'fu anna ve afina ve tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ez'alna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ehluh. Allahümme ez'alna şuyukhuna hayral ceza, hususan şeyhuna ve ruhu ruhuna el-hac aleyhi haydel aksavete sallallahu aleyhi ve sellem ve ila şeyhina ve kıbleti kulubina muallimina muallimina alem el-hac Mahmud el-Fekati sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz mukabele-i şerifi ya Rabbi ve bize tevdi edilen hatmi şerifleri ya Rabbi, kelime-i tevhidleri, Yasin şerifleri, Mülk surelerini ya Rabbi ve salavat-ı şerifleri ya Rabbi. Cümlesini dergâhinde kabul eyle Rabbi. Hasun cürmeti vahde veren bizzat, hace-i kainat, hulasayı mevcudat, Sultanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif ruhu şerifleri şu anda ihsan eyle. Resulullah'ı cümlemize hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Resulullah'a yakışır bir ümmet olmayı hepimize ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Sahabe-i kiram efendilerimiz gibi anam babam sana feda olsun ya Resulallah demek kabiliyet hepimize ikram eyle. Resulullah'ın bütün sünnetlerine sımsıkı sarılmayı bize nasip eyle. Onu üzmekten, darıltmaktan, incitmekten hepimizi muhafaza eyle. Ya Resulullah sen nasıl sevdiysen öyle sevdir bize ya Rabbi. O seni nasıl sevdiyse o şekilde o sevgini bize nasip eyle. Thaniyen diğer peygamberane ve Resul Fikab salavatullahi ve selamuhu aleyhi ve sellem hazretlerine ruha tek tek ederek şu anda ihsan eyle. Cümlesine haberdar eyle. Memnun eyle Rabbi. Mesrur eyle Rabbi. Âle-i suat ahirat, ashab-ı bütün ensar ve muhacirin. Bütün sahabe-i kiram efendilerimiz de ruhu şerifleri şu anda ihsan eyle. Cümlesine haberdar eyle. Tabi'in, tabi tabi'in, eimme-i müçtehidin. Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmu'in hazretlerine tek tek ederek şu anda ihsan eyle. Bütün meşayih kiram efendilerimizin de ruhu şerifleri şu anda ihsan eyle. Özellikle ya Rabbi kimler niyetine okunduysa ya Rabbi.
Bu adlı şerifler, e, mukabeleler, kelime-i tevhidler kimler niyetine okundu abi? Cümlesini sen biliyorsun ya abi. Cümlesini haberdar eyle abi. Ve amin diye şu cemaatin de geçmişlerin ruhuna ederek şu anda ihsan eyle. Ahiret analarımızdan, babalarımızdan, kardeşlerimizden, ahbaplarımızdan kimler varsa, teyzelerimiz, halamlar ya Rabbi, ahirette kimler varsa cümlesini haberdar eyle Rabbi. Hissedar eyle Rabbi. Memnun eyle Rabbi. Mesrur eyle Rabbi. Asbel mesela hatalar varsa affı mağfiret eyle Rabbi. Ya Rabbi, bizlere de o halle hallendiğimizde, yani kabrimiz açılmış, içine konduğumuzda, Ya Rabbi arkamızdan Kur'an okuyabilen bir nesil bırakmayı nasip eyle. Seni tanıyan bir nesil bırakmayı nasip eyle. Peygamberin yolunda yürüyen bir nesil bırakmayı nasip eyle. Eksik kalmaktan muhafaza eyle. Adem Aleyhisselam'dan bu zamana gelmiş bütün ehli imanı da ervahını şu anda ihsan eyle. Cümlesini haberdar eyle. Memnun eyle Rabbi. Mesrur eyle Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'i bize tutturdun elhamdülillah Rabbi. Şefaatine cümlemizi dahil eyle. Şikayetinde bizleri muhafaza eyle. Hep, her birimize ya Rabbi bundan sonraki hayatımızda da başarılar nasip eyle. Bizi tertemiz ettiğine inanıyoruz ya. Hiç şüphe yok ya Rabbi. Ne olur korumayı nasip eyle. Muhafaza etmeyi nasip eyle. Zirve anlayış değilse ya Rabbi. Zirve ahlak değilse ya Rabbi. Resulullah'ın ahlakını olsun ahlakını cümlemizi cümlemize ikram eyle. İhsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kaybetmekten bizleri muhafaza eyle. Mahcup olmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi tüm dünyada Müslümanlara yardım eyle. Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlara birlik beraberlik, güzel kardeşlik nasip eyle Rabbi. Müslümanları birbirine düşürme ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi ne olur. Müslümanı birbirine düşürme ya Rabbi. Hakkıyla birbirimizi sevmemizi nasip eyle. Nasıl istiyorsan ya Rabbi öyle sevmemizi nasip eyle. Ya Rabbi dünyaya dalmış, ahireti unutmuş. Böyle bir Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle. Gafil Müslüman olmaktan bizi muhafaza eyle. Sevdiklerini sevmeyi nasip eyle Rabbi. Sevmediklerini uzak eyle Rabbi. Ya Rabbi korkak bir Müslüman olmaktan bizi muhafaza eyle. Amin diye şu cemaatte sen razı ol ya Rabbi. Cümlesinden razı ol ya Rabbi. Her birimize ibadet kabiliyetimizi artır ya Rabbi. Kur'an kabiliyetimizi artır ya Rabbi. Zikir kabiliyetimizi artır ya Rabbi. Şükür kabiliyetimizi artır ya Rabbi. Kaliteli kul nasip olmayı nasip eyle. Ya Rabbi ne olur ya Rabbi ya. Bize kaliteli kul olmayı nasip eyle. Başarılı kul olmayı nasip eyle. Evlatlarımıza hayırlı eyle ya Rabbi. Evlatlarımıza hayırlı eyle ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Gençlerimize hayırlı eyle ya Rabbi. Her birini küfür bataklıklarından kurtarmayı nasip eyle. Her birilerini ya Rabbi imanla tanıştırmayı, Kur'an'la tanıştırmayı, Peygamberle tanıştırmayı bize nasip eyle. Gençlerimize örnek bir Müslüman olmayı, örnek bir abi olmayı bize nasip eyle.
Önder bir Müslüman bize ikram eyle. Ne olur ya Rabbi gençlerimizi ya Rabbi, ne olur. Camilerde görmeyi ya Rabbi. İbadetlerde görmeyi ya Rabbi. Hoşlanmadığı yerlerde görmemeyi nasip eyle. Amin. Bizleri bu yolda güzel çalışma nasip eyle. Gayretimizi artır ya Rabbi. Ciddiyetimizi artır ya Rabbi. Şuurumuzu artır ya Rabbi. Neme lazımcılık mantığında bizleri muhafaza eyle. Amin. Sen bizi bizden daha iyi biliyorsun ya Rabbi. İhtiyaçlarımızın tamamını ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Amin diye şu cemaati görüyorsun ya Rabbi. Ne olur. Cümlemizi nar-ı cehennemine azat ettin ya Rabbi. Hiç şüphemiz yok ama tekrar oraya çevirme bizi ya Rabbi. Tekrar oraya bizi çevirme ya Rabbi. Her birimizi sakındır ya Rabbi. Evlatlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Helalinden cümlemizi merzuk eyle ya Rabbi. Verde namerde muhtaç eyleme ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar nasip eyle ya Rabbi. Dertlilerimize devalar nasip eyle ya Rabbi. Borçlar edalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi kendi halimizi bırakma ya Rabbi. Şimdi şeytan akşam serbest bırakacak. Ne oluyor ya Rabbi? Şeytanın nefsini bizi bırakma ya Rabbi. Her birimizi kayır ya Rabbi. Sakındır bizi ya Rabbi. Haramlardan ya uzak eyle ya Rabbi. Ramazan'da ne güzel bizi tuttun ya Rabbi. Elhamdülillah. Dillerimizi tuttun, gönüllerimizi tuttun, gözlerimizi tuttun, kulaklarımızı tuttun ya. Ne olur Ramazan'dan sonra ya Rabbi bütün azalarımızı haramdan uzak eyle ya Rabbi. Muhafazana al ya Rabbi. Hayır bizi ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'met. Ya Rabbi dünya ve ahiret nimetlerin tamamını söz ikram eyle. Ve devamel afiye. Afiyetin devamını söz ikram eyle Rabbi. Ve husnel hatime. Son nefesimize ya Rabbi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek yaşayıp diyerek çene kapamayı hepimize nasip eyle. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi. Efendi Hazretleri bize sıhhat afiyet nasip eyle. Dünyada ahirette başımıza eksik eyleme. Onun arzularını Türkiye'de ve tüm dünyada yapmamızı nasip eyle. Yüzünü güldürmeyi nasip eyle. Mahcup etmekten, üzmekten, darıltmaktan hepimizi muhafaza eyle. Bütün kardeşlerimizi muhafaza eyle. Kendini bilmez ifadeler kullanmaktan bütün kardeşlerimizi sakındır ya Rabbi. Her birimize işin ciddiyetini anlamayı nasip eyle. Nerede bulunduğumuzun farkında olmayı hepimize nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve sahibi ve şerhine ve lâ has. Amin. Cemaatin geçmişler olsun Allah rızası için. El Fatiha. Mevla Teala hepinizden razı olsun. Mevlam tekrarını nasip etsin inşallah.
F M haber nokta com.